Herkese selam. <laughs> Kanalıma hoş geldiniz. Hatice'ye geldim. Meryem de burada.
Merhaba. Halime bak.
Bu kız her gördüğünde beni <laughs> diyorlar ki sana ne olmuş, bu ne güzellik.
Ay iyi yaşa, iyi yaşa.
<laughs> Şimdi ben bu kuşu göreceğim. Teyzem. Ya biz senin hayalini çok kurduk teyzeciğim.
Kız kusuyor, şöyle yan tutayım.
Oo, ay ay ağız bükmesi de anası. Teyzeciğim. Oo. Bak sustu.
Susar.
Ah.
Ben şu saçımı kurulayım.
Ah. Yok, gaz mı çıkartıyordur? Ya. Teyzeciğim, gel tanışalım. Gel tanışalım. Bu YouTuber teyzen. <laughs> Ya. Biz bir çekilelim mi fotoğraf senle acaba? Alya Kuş'un odasını gezelim birlikte. Mobilya takımını Hatice bayılarak aldı. Şöyle detayları da. Ya bu sesim ne zaman düzelecek de güzel güzel videolar çekeceğim acaba?
Baksana dün bunu ablam aldı.
<clears throat> Ya çok güzel. Kız doğuştan şanslı. <laughs> Işık yanınca bir şoka girdi.
Bebek arabasını oraya koydum da.
Çok güzel olmuş bu ne?
Burada çorapları.
Maşallah buna ya. Orada.
Burada bezleri falan. Devrilmiş birazcık.
Bakalım burada neler var. Battaniyeleri, ağız bezleri falan. Şurada da kirli sepetine bakar mısınız şu kızın?
Bak kır sepeti. Onu ablam yaptı.
Onu gördüm dün.
Güzel yaptı değil mi?
Bu ne ya?
Pardon şey değil. Onun eşyası yok.
Burada onun eşyası yok.
Aa, yok. Orada çarşaflar falan koydum.
Bu yatağı. Size de fikir olur belki.
Hı hı.
Şöyle avizesi. Perdesi düz zaten. Avizesi.
Trendyol'da indirime girmiş. Bak 270 liraya almıştım. 157'ye düşmüş.
Ya. Bunu da ben yapmıştım. <laughs> Ortasındaki yaprak çıkmış. Onu şimdi tamir edeceğiz. Hatta şu içindeki yazıyı da <laughs> ben yapmıştım. Hatice yazıyı beğenmişti.
Evet.
Onu tasarladık sonra.
Onları asılacak işte.
Asılır. Halısı da bu şekilde. Şu ışığı kapatamıyor musun? Dur bekle bekle.
Kapatabiliyorum. Bir saniye.
Kapatma dur. Tam gördüm ben.
Tamam.
Hı hı. Kızımın. Ay bakalım hediyesine kız Şem'e. Allah'ım çok şanslı benim bu kızım ya. Bir şey daha var. Anam bu ne ya?
<laughs>
Kız tam olur şimdi ha.
Evet, ben 9-12 aldım.
9-12 diye.
Hani böyle kalın giyerse diye.
Ama evet çok güzel.
Tam olur.
Tam benim istediğim renk. Beyaz krem.
Kendininkine takım giydirirsin.
Ay inanmıyorum. Bu ne?
<laughs>
Kız bu olur mu şimdi?
Buse, Hatice şu an evinden buldum.
Kokoş. Olur olur.
Birkaç ay olur.
2-6 yaş diyor kız. Ben olur belki benimkinin kafası biraz.
Ya küçük, vallahi ayına bakmadım.
Tabii ki olur.
Bunların ayı olur mu nereden bileyim ben?
Ocağa kadar olur Hatice.
Evet.
Şu an çok soğuk yok.
Ya çok tatlı değil mi ama?
Ay.
Ama bir şey söyleyeceğim. Ay olarak bakmadım. Bunu istersen ay olarak değiştir.
He, şimdi var mıdır ki küçük?
Kızım sen nesin böyle kokoş?
Tavşan.
Dur kız dur.
Hep annen seni böyle giydirmenin hayalini kurdu.
Evet ya çocuğum.
Kızım biz ilk tanıştığımızda diyordum senin kızın olur, çocuğun olursa diye.
Sen şu kız çenenin kulaklarını deldir, ben sana söyleyeyim çekiştirmeden.
Evet.
Şu an küçük ama ya.
Hayır hayır değil.
Hayır, 2-3 aylık geçince.
Çekiştirmeden yap Hatice. Bir daha çekiştirecek yoksa.
Evet yapacağım. He. Annem tam oldu kız. İyi ki değiştirmemiş.
Hiç bence değiştirmesen daha iyi.
Hayır değiştirmem.
2-6 yaş yazıyor kızlar ama sıkmıyor. Bakın tam bebekler için.
Ay çok tatlı oldu.
Şuna bak. Sen kızgın mısın biraz?
Anneciğim.
Gergin misin sen?
Gergin o gergin. Gergin çocuğum.
Kendini.
Teyzeciğim, bu ne kızmalar?
Ay ay çok
Sen gergin misin?
tatlı.
Şşt, kaldırsana bir daha.
Dolu değil. O kucak istiyor canım.
Bence de.
Alıştı benim çocuğum kucağa.
Ay, bak çok hareketli.
Teyzem, bu saç ne? Saçını hemen sus tabii.
Çek şunu bir Harun'a at ya.
Hemen sus.
Evet ya. Harun bayılır şimdi buna. Yalnız bu çok tonları da çok.
Bayıldım.
Kahvelerimiz ve tatlımız. <laughs> İkinci günden selamlar. Ben şimdi eve geldim. Hemen kendime bir kabak yaptım. O sesi geliyordur. Ocağın sesi. Ama dedim burada durayım. Telefon neden sallanıyor bilemedim. Dedim burada göstereyim. Trendyol L'Oreal satıcısından bir ürün aldım. Birkaç ürün aldım. Normal mağaza satışlarına göre bir tık uygundu bence. Hani Trendyol'da ekstra bir indirim yoktu. Fakat normal dediğim gibi mağaza satışlarına göre bence bir tık uygundu. Baktım her şey artmaya devam ediyor. Artmaya devam ederken de en çok kullandığımız, sıklıkla kullandığımız şeyleri stoklayalım istedim. Bu kapatıcıyı herkes çok övüyor ve ben hiç kullanmamıştım. Bana en uygun olacağını düşündüğüm renk de şuydu. Ivory. Genelde böyle bu renk, bu isimde olanlar oluyor ya da vanilya falan. Şu şekilde göstereyim. Bir de bej alt tonlu olduğu için ben bunu tercih etmek istedim. Bu maskara çok övülüyor. L'Oreal'in teleskopik maskarası. Yakın bir arkadaşım kullanıyor. O da çok övüyor. Yorumlarda da çok övülüyordu. Ben bir de bunun gibi şöyle açayım.
Bu şekilde olan fırçaları çok seviyorum. Benim kirpiklerim kısa olduğu için bu tür fırçalar hem silikon hem de böyle ince olanlar gerçekten böyle hem dolgun yapıyor hem de güzel kıvırıyor. Bir de bunu aldım. Fondöten Infallible. Bunu da Golden Base olan tonunu aldım. Bu da base alt tonluydu. Bakalım olur diye düşünüyorum. Yani şu tondan görüyorsunuz. Bunları daha kullanmaya başlamam çünkü notun elimde olanlar bitmedi. Bunları stoklamak için aldım dediğim gibi. Maskara da aynı şekilde. Ama böyle BB krem değil, fondöten sürmek istersem tabii ki bunu açarım ama kapatıcıyı henüz açmayı düşünmüyorum. Bunların hepsine 360 lira gibi bir rakam ödedim. Bence gayet uygun. Linkini de aşağıya bırakırım. Unutursam hatırlatırsınız. Şimdi kabak yapacağım. Yani yapıyorum. Onu yiyeceğim. Başka bugün bir şey yapmam. Bir şeyler izlemek istiyorum. Dün Hatice'deydim, gördünüz. Biraz karıştıralım bunu. Dün Hatice'deydim, gördünüz. Orada kalmıştık. Bebeği çok tatlı maşallah. Kokusu mis gibi. Ben böyle yeni doğan bebek kokusuna bayılıyorum. Zaten ona bayılmayan yoktur diye düşünüyorum. Çok da güzel vakit geçirdik. Gittiğimde arkadaş da vardı, gördünüz. Zaten tanıyorum. Benim de arkadaşım. Oturduk, bir şeyler yedik. Sonra sohbet, muhabbet, eşi geldi, kahve içtik vesaire derken benim eve gelmem 11'i buldu. 11'i buldu, evet, duş al falan derken 12'yi geçiyor duyduğumda bayağı yorulmuştum. Yoruldum derken işte yoruluyorum zaten. Böyle eve gelip biraz kendime vakit ayırmak hoşuma gidiyor. Oradan gelince de bir bölüm konuşanları izledim. Alya Kuş'un hayalini biz Hatice ile tanıştığımız günden beri çok kurduk. Ben hatta hep ona diyordum ki, bu arada bu sesten rahatsız oluyorsanız kusura bakmayın. Ben ona hep diyordum ki bence senin çocuğun olursa kız olacak diyordum. O da öyle mi dersin falan. Evet işte senin gibi kokuş olacak. Sen de onu süslü süslü giydireceksin. Hani Hatice çok süslüdür, böyle şıkır şıkır giyinmeyi çok sever. Sizin gördüğünüzde hep tabii klasik spor falan olabilir de genelinde öyledir. Şimdi o şekilde giydiriyor. Benim aldıklarım da tam istediği şeylerdi. Öyle. İçine senin de o yüzden böyle Alya Kuş'u senin hayalini çok kurduk diye sevdim hep. Doğum haberini aldıktan sonra da çok kurmuştum zaten hayalini. Annesi de aynı şekilde. Yani isteyen herkese nasip etsin Allah. Öyle bugün başka bir şey yapmam diye düşünüyorum. Hatta belki kapatabilirim burada. Bilmiyorum, zaten son zamanlar hiç kapanış yapmıyorum. Aslında yapmak istediğim çok şey var. Bilmiyorum, belki bir reel çekebilirim şu an. Bir ona bakayım. YouTube'da böyle yeni yeni adımlar yapıyorum. Reels'larımı yüklüyorum. Bakalım nasıl gidecek. Yine görüşürüz bir yerlerde.
Yine Migros <laughs> alışverişi ve ben. Sesler yine gidik. Kusura bakmayın. Şimdi Migros'ta bayağı bir indirim vardı. 69. yıla mı özelne. Ben de stok yapayım istedim. Bu Rinso'yu çok seviyorum. Bir de Yumoş'u çok seviyorum. Rinso daha indirimdeydi. Şu an şunu ezdim. Bu aloe veralısı gerçekten çok güzel kokuyor. 3 litresi 45 liraya düşmüştü. Ben de olduğu halde hemen dedim ki stok yapmalıyım. Şunu bir açacağım çünkü kapağı çok şey oldu. Neyse birazdan düzelteyim. Bir de aynısının siyahlar için olanını aldım. Bir de beyazlarda Rinso kullanmıyorum. Beyazlarda en çok Omo tabii ki. Omo da bayağı indirimdeydi normal kendi fiyatına göre. Tam hatırlamıyorum, 75 liraya falan düşmüştü galiba ama bunun tabii litresi daha küçük. Kaç? Onu hatırlamıyorum. Şu anda okuyamadım. Bakın 1.690 litre. <clears throat> Sonra şu havlu kağıtlarda değil ama tuvalet kağıtlarında indirim vardı. Bunlar dev tuvalet kağıdı diye geçiyor. Dörtlüsü yine hatırlamıyorum ne kadar olduğunu. <laughs> Bayağı indirimdeydi. Mylan'ın onu aldım. Sonra şöyle iki tane arka krem aldım. Bunlar da yarı fiyatına düşmüştü. Normalde bunlar önceden o kadar ucuzdu ki. Ama Reels'larda bazı karışımlarda bunlardan kullanıldığını gördüğüm için ben de iki tane yedekleyeyim dedim. Ayrıca da zaten çok güzel kokuyor bunlar. Çocukluğumuzun kremi. Bir de şöyle aloe vera jel aldım. Bakalım bunu da denemek istedim. Bu da bayağı indirime düşmüştü. Tam olarak fiyatını hatırlamıyorum. Bunu da yeni kullanacağım. Ton balıkları da düşmüştü. Ton balığı aldım. Çok fazla gıdaya ihtiyacım olmadığı için gıda alışverişi yapmadım. Genelde deterjan stokladım. Zaten totalde bunlar bile pahalı. Yani bayağı tuttu. Ama yapacak bir şey yok. Şu an fişi nerede bilmiyorum. Fiş gelmemiş. Bir de bir şey aldım. Onu göstereceğim. Şimdi mutfakta göstereyim onu. Yine şu köşemde. Bunu da Migros'tan, Migros'un indiriminden aldım. Kiwi'nin meyve sıkacağı. Benim böyle hani sıkacağım yoktu. Bir süredir de portakal sıkmak için bakıyordum açıkçası. O yüzden bunu görünce hemen aldım. Trendyol'da bile en düşük fiyatı 190. Kiwi markasının. Bu arada hani Trendyol'da falan yorumları gayet iyiydi. O yüzden burada indirimde görünce ilk oraya yorumlarına bakıp sonra buraya döndüm. Şöyle 150 liraya aldım bunu. İş görüyor falan dediler. Yani yorumlarda öyleydi. Şu şekilde. Bu nasıl yıkanıyor? Ha, şu şekilde, tamam. Bunu bir deneyelim. Şöyle akacak. Şuraya diğer tarafa hemen takıyorum. Çünkü denemek istiyorum. Portakalım da var hazır. Hazır taze sıkılmış bir portakal suyu yapalım.
Böyle her tekrar basımınızda yön değiştiriyor. Bu kadar yavaş olacağını tahmin etmemiştim. Sıktım, 5 portakaldan böyle çıktı. Yani daha hızlı sanıyordum fakat o kadar hızlı değilmiş. Neyse, bunu içeyim afiyetle.